Videoya geçmeden önce şunun izahını yapmam lazım. Bu izahı yapmamda gereklilik duyuyorum. Bir haftadır neden video gelmiyor? Öncelikle bunun için kusura bakmayın. Hemen mazeretimi söyleyeyim. Bir haftadır bazı özel sebeplerden dolayı video çekemiyordum. Çünkü evimde değildim. Erzaklarım yanımda değildi. Yani ekipmanlarım yanımda değildi. Köydeydim. İtiraf edeyim. Yayladaydım. Yani çok uzak bir yerde. Dağın başı, internetim çekmiyordu. Video çekmeye vaktim olmuyordu. Bir haftadır bunun için video gelmiyor. Bunun için kusura bakmayın. Elimden geldiğince telafi etmeye çalışacağım. Bir haftadır video çekemiyordum. İzahını yaptığıma göre hadi videoya geçelim. Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyiflisinizdir. Uzun bir aradan sonra, bayağı bir uzun bir aradan sonra karşınızdayım. Ne var ne yok, önce onları bir sorayım bakalım. Keyifler belki gıcırında değildir. Hemen keyifleri gıcır etmek için çabalayacağız bu videomuzda. Bir ajan gönderelim görevlere. Hemen gönderdik. Şimdi gençler hiç uzatmadan buradan başlayalım. Bundan önceki ilk bakış, Tacticool ilk bakış videomda Battle Royale öğreneceğim demiştim. İşte bakacağım edeceğim demiştim. Gençler cidden çok zor. Yani Battle Royale bu oyuna hiç yakışmamış. Oynayan nasıl oynuyor bilmiyorum. Şimdi bilek lazım diyeceksiniz. Alakası yok. Hiç alakası yok. Battle Royale bu oyuna bu kadar kötü giderdi yani diyeyim. Çok zor. Çok berbat bir oyun. Oyun güzel ama Battle Royale bazında çok kötü. Becerememişler. Bir de sağ yukarıda görüyorsunuz. Parayı biriktireceğimi söylemiştim. İzleyicilerin doğrultusunda gidecektim. Yani sizler ne tavsiye ederseniz onu yapacaktım. Oyun parası konusunda harca, güçlü silahlar al diyenler olmuş. O zaman kimseyi kırmadan almak lazım. Yani silahlara bir şeyler yapmak lazım. Pompalımız var. İşte parayı idareli harcamam gerekiyordu. Biriktirme yapmam gerekiyordu. Pompalımız var. Bu pompalıyı ben güçlendirdim. Şöyle baktığımız zaman bu AKR diyor. Bu bildiğimiz Kalaşnikov. Buna bir başka saldırı tüfeği almak istiyorum. Levelimiz yetecek mi? Bir ona bakalım. Bunu alabiliyoruz. Bunu alsak mı ki? Tamam, bunu alalım. Onaylayalım. Bunu aldık. Yükseltme yapalım. Sağ altta zaten gözüküyor. Onayla. 97.365 kaldı. Bir daha yapalım. Onayla.
Bir daha. Artı 18 güç eklendi. Bir daha yapalım. Her yükseltmede daha fazla para istiyor. Bir daha yapalım. Şimdi çıkalım. Pompalıyı da yükseltmek istiyordum ki şeymiş. Altın istiyormuş. Neyse biz taramalı tüfeğimizden devam edelim. Yükseltebildiğimiz yere kadar. Evet, bunda da altın istemeye başladı. Bunu birinci silah mı taksam diye düşünüyorum. Gerek yok. Hemen uzatmadan bir oyuna başlayalım anında. Şunu söylemem gerekiyor ki videonun sonuna efsane bir şey sakladım. Videonun sonunda görürsünüz zaten. Spoiler vermek istemiyorum. Efsane bir haberim var. Sevineceğiniz bir şey. Hatta çok beklediğiniz bir şey. Tahminleri alayım. Tahminleri alayım. Merak etmeyin. Efsane geri dönüşlerle geliyorum. Uzun zamandır oyun oynamıyoruz. Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar kral geri döndü. Yani ne diyelim. Efsane geri döndü. Taramalıyı seçelim. Taramalı menzili her zaman pompalıya göre daha uzun. Bakalım nasıl bir performans çıkartacağız bu videoda. İlk arabayı almak istiyorum. Yani arabayla adamları ezmek çok güzel oluyor. Bazen tabi. Mesela şu, bir dakika. Benim kötü şoförlüğüme bakmayın siz. Oyunun kontrolleri cidden zor yani. Kendi takım arkadaşımı ezmeyeyim de. Ha, sıçtık. Sıçtık. Öyle bir yerde sıkıştık ki. Bir dakika, öleceğim. İlk elin günahı olmaz diyelim gençler. Elim ısınık değil. Onca güçlendirdik bu silahı yani bir boka yarasın yani, değil mi? Şöyle gidelim. Bir reload yapalım her ihtimale karşı. Bir dakika. Reload. O bizden. Şöyle gidelim. Gel kardeşim, gel gel gel. Dur kardeşim, geçme. Oha, pompalısı var. Tamam, aldık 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 aldık. Reload yapıyorum, gelme. Ya illa bana pompalı aldırtacaksınız. Ya pompalıları cidden çok seviyorum. Her oyunda.
Yani bir kenara atılıyor pompalılar ama pompalılara, pompalı silahlara bir şans verilmesi lazım. Yani şahsen ben böyle düşünüyorum. Siz ne düşünürsünüz bilmem. Şu mini arabaya binelim. Bununla milleti ezelim. Ezebilirsek tabii. Hayır, kendi adamımı eziyordum. Kardeş çekil, ezmeyeyim seni. Yok mu ezilmek isteyen? Oo, hem de bayağı bir insan var. Ama ölüyorum. Rezalet. Gerçi yine biz kazanıyormuşuz ama. Nerede doğdum lan ben? Oğlum bura nere? Şunu kullanabiliyor muyuz ki lan acaba? Öyle bir saçmalık yokmuş. Evet, <laughs> tahminim böyleydi zaten. Güzel. Ama canımız da pert. Öldük. <laughs> Demeye kalmadı, öldük. Videolarda hep kötü oynuyorum. Video dışında bir antrenman yaptığım zaman efsane oynuyorum. Şimdi diyeceksin hadi lan oradan. Video dışında cidden iyi oynuyorum da. Videoda şans işte. Ya da adamlar çok iyi, bilemedim. Şu arabayı bir almak istiyordum. Abicim. Gelin gelin. Lan bitti. Zafer. Bir puan tablosuna bakalım. 7'ye 5 gitmişiz. Rezalet. Videonun başında bahsettiğim efsane haberi hemen açıklayayım gençler. Bir mucize oldu. Hiç beklemediğim bir anda, hiç beklemediğim zamanda, hiç beklemediğim gibi. Nasıl açıklayacağım fazla da bilmiyorum. Sevinçten havalara uçuyorum. Bunu söyleyeyim. Birçoğunuzun beklediği mahkemelerimi biliyorsunuzdur. Adıma açılan davalar. Neosonyx tarafından adıma açılan davayı kazandım. <laughs> Evet, kazandım. Bu biraz bala göte oldu yani, beklemediğim bir anda. Artık ümidimi kesmiştim. Cidden. Artık adamlar benimle uğraşacak demiştim. Birçoğunuz biliyorsunuz ki adamlar benim 12 yıl ile 22 yıl hapsim istemişlerdi. Yani kaybetseydim 12 yıl ile 22 yıl yatacaktım. Ben avukatıma güvenmiştim. Hatta şunu diyeyim, yani çok egolu bir konuşma olacak ama ben avukatıma gereğinden fazla güveniyorum. Çünkü benim avukatım gibi hiçbir avukat yok bu ülkede. Avukat var, avukat var. Yani şimdi işini yapan avukat ayrı olur.
İşini yapmayan ayrı olur. Benim avukatım diğer avukatlar gibi değildi. Neyse, boş yapmaya gelmedik. Sonunda kazandık. Adımıza açılan davayı sonunda geride bıraktık. Peki soracaksınız. Dava bitti. Davayı kazandın. Artık aklandın. Peki Neosonyx gerçekleri, Neosonyx'in getireceği oyunlar Goley, S2, Zombirak ve Cengizhan Demir Yumruk. Bunlar ne olacak? İşte sürpriz üstüne sürpriz. Ne dersiniz? Başlayalım mı? Neosonyx ile arayı düzelttim diyebilirim. Yani adamlar kendileri çekti. Yani şikayetlerini, davalarını kendileri çekti. Sağ olsunlar. Yeri geldi birbirimize yardım ettik. Onlar bana, ben onlara. İşin güzel kısmı sponsorluk devam edecek. Ben buna cidden sevindim. Yani sizlere birazcık daha iyi olsa yardım edebileceğim. Benim sayemde yüzünüz gülebilecek. Yani sponsorluk devam ettiği sürece ben korkmuyorum yani. Neosonyx'e de buradan teşekkür ediyorum. Yani adamların yapma dediği şey yaptığım halde adamlar affetmeyi de bildi. Yani büyüklük tabii ki onlarda kaldı. Yani sağ olsunlar. İçerikler devam edecek. S2 içerikleri, haberleri, Goley. Bunların hepsi devam edecek. Aslında çok heyecanlıyım ama bunu belli etmemem gerekiyor. Heyecanlı olduğum için de ne konuşacağımı bilemiyorum. Yani hazırlıksız başlattım kaydı. Yani şu an dilim damağıma yapışmış şekilde ne konuşacağımı bilmiyorum fazla. Kusura bakmayın. Yani ne diyebilirim ki, yani hem davayı kazanıyorum hem sponsorluk devam ediyor. Bu sponsorluk ne diye soracaksınız. Bir ara ben size söylemiştim. S2 Son Silah için, Goley için, bu Neosonyx'in getireceği oyunlar için nakit sistemi, yani para yatırma sisteminde indirim. Yani nasıl diyeceksiniz. Yani önceki videolarımı izlediyseniz S2 Son Silah'ın, Goley'in ve diğer tüm gelecek olan oyunların Neosonyx tarafından Steam'e getirileceğini söylemiştim. Steam'den Neosonyx'e para yatırma, nakit çekme işlemi dolar bazında olacağını söylemiştim. Dolar bazlı olduğu için haliyle biraz pahalıya kaçacak. Türkler için tabii ki. Pahalı olacak. Yani nakit yatırma sistemi pahalı olacak.
Ama Prophet destekçilerine özel bir indirim ayarlamıştım. Bunu zaten söylemiştim. Bu devam edecek. Yani üstümüzden şu davayı da çektik. Yani bundan da kurtulduk. Şu ana kadar 2-3 dava atlattık. Yani hepsi birbirinden zordu. Ama en zor da buydu. Yani <laughs> 12 yıl ile 22 yıl hapis, yani dile kolay sadece. Hayal bile edemiyorum. Kabuslarıma girmeye başlamıştı artık bir yerden sonra. Şükür bunu da atlattık. Hiç hapis yatmadan sizler için içerik üretmeye devam edeceğim. Adamlar bana haber vermeye, içerik çıkartmamda yardımcı olmaya devam edecek. Gelişmeleri sunacak. Ben de sizlere o gelişmeleri sunacağım. Yani böyle zincirleme reaksiyon olacak. Böyle böyle gidecek. Ben hep diyordum. Tüm videolarımda demişliğim var. Hiçbir zaman beklentileri en yüksekte tutmayalım. Çünkü hüzünle sonuçlanabilirdi. Hayal kırıklığına uğrayabilirdik. Ki böyle de birkaç defa oldu. Goley ertelendi, S2 Son Silah öne çekildi. Eski Son Silah ertelendi, Goley öne çekildi. Böyle birkaç defa zincirleme reaksiyon gösterdi. Ne olur, ne gelişir, sonrasında ne olur, final ne olur bilinmez. Bunu ben yani içerik üreticisi olarak bile bilemeyebilirim. Yani bilemem. Sonuçta koskoca şirket ne yapacağı belli olmaz. Yani ben sadece içerik üreticisiyim. Adamlar ise oyunun bizzat yapımcısı, bizzat kurucusu, bizzat yetkilisi. Sadece zamana bırakmak gerekiyor. Çok güvenmek, çok beklemek, beklentileri yüksekte tutmak üzebilir, insanları üzebilir. Bu işin iptal olma şeyi de var. İhtimalleri. Ertelenme. Yani bunlar birkaç gerçekleşebilecek senaryolar. Bunlar olağan şeyler. Başımızdaki dertler, kara bulutlar gitti. Yani defettik onları. Yine her zamanki gibi başardık. Biz çekemeyenlere inat, kanser kitleye inat. Yine başardık, yine üstün geldik. Tabi bazıları kuduruyor, ağlamaya devam ediyor ama yapılacak bir şey yok. Yorumlarda gördüğüm bir haftalık köyde geçirdiğim vakitte, yani bir haftalık yokluğumda ağlayanları gördüm yorumlarda. Kuduranları gördüm, küfredenleri gördüm. Yani bu kadar ağlamanıza gerek yok. Bu konuları ileride de konuşuruz tabi. Bu videoda kanser kitleyi yer vermek istemiyorum. Kanser kitleyi zaten geçmişte de söz etmiştik. İleriki videolarda da söz ederiz. Onda sıkıntı yok. Ama Kuduranları gördüm ya, hani gerçeği hazmedemiyorlar, ağlıyorlar, kuduruyorlar. Bu beni gayet sevindirdi. Bunu söyleyeyim yani. Kanser kitlenin ağlaması, kudurması benim işime gelir. Yani bu böyle. Videoyu da gereksiz uzatmaya gerek görmüyorum. Yani biliyorsunuz Goley, Eski Son Silah, Zombi Rock, Cengiz Han Demir Yumruk 2 bu oyunlar gelecek. Er ya da geç. Bunu Neosonyx şirketi Steam'e getirecek. Bu oyunların hepsi Rakion'da olduğu gibi, Wolf Team Classic'te olduğu gibi Steam'e gelecek Neosonyx tarafından. Gereksiz uzatmaya hacet görmüyorum. O zaman kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Destek vermek istiyorsanız da Discord sunucumuza gelerek destek verebilirsiniz. Harika açılımlar.